Şunu görüyor musun? Mavi yemiş. Ama biz buraya ne için geldik? Şunları görüyor musunuz? Bunlar çıntar mantarı. Gel Süleyman. Gel. Bak şu araya giriyoruz. Bak. Şunları görüyor musun? Bak şuradan. Abi bıçağı alayım.
Hemen geliyor kardeşim.
Bak. Şu gördüğünüz of of şu mantarları buradan kırmadan güzelce alıyoruz. Altlarını bıçakla keseceğiz. Yani güzel mantar bulduk. Şunları da Süleyman'ım çek bakalım. Maşallah güzel.
5 kilo oldu herhalde.
Ya hem meyve yiyoruz, hem mantar topluyoruz, hem spor yapıyoruz.
Hem spor yapıyoruz.
Bugün Isparta'dan Süleyman Aksu abimle, Mehmet Aksu abimle oğlu eczacımız Süleyman'la beraberiz. Abi tut sen. Ben şu mantarları bir keseyim. Süleyman bak. Göster şöyle. Şöyle dibinden bıçakla kesiyoruz. İşte. Şöyle. Harika gerçekten. Mantar genelde arkadaşlar çoğunlukla aynı bölgede. Yani siz bir yeri bulursanız mantarın olduğu yeri belki 1 kilo 2 kilo mantar alabilirsiniz. Biz biraz önce neredeyse 3 kilo 4 kilo mantarı tek bir yerde bulduk. Ya önemli olan bir tane bulabilmek. Bir tane bulduysanız yanlarını deşelerseniz daha fazlasını da bulabilirsiniz. Gerçekten güzel oldu. Bugün Mehmet abim sağ olsun sabah mantara gidelim mi mesajıyla kalktık. Ama harika bir gün, harika bir gün geçirdik.
Günün akışı değişti, evet.
Hava da çok güzel. Kısmi bulutlu ve güneşli bir havadayız. Şu an aşağı yukarı Mehmet abi kaç rakımdır? 150-200 var mıdır? Vardır.
Vardır abi.
Bir 200 rakım falan yürüdük. Aşağıyı da Süleyman çeker misin? Dostlar herkese selamlar. Biz mantara devam.